Merhaba arkadaşlar. Fikret abinin analiz kanalına hoş geldiniz. 23 Şubat Cumartesi maç analizlerimizle sizlerleyiz. Maçlara geçmeden önce sizlere söylemek istediğim birkaç şey olacak. Arkadaşlar, banko diye bir şey yoktur. Futbolda her an ne olacağı belli olmaz. Bazı arkadaşlarım abi bu banko mu diye sorularla bana geliyor. Sizden ricam bu tür sorularla bana gelmeyin. Bu oyunda hiçbir şeyin garantisi yok. Biz analizlerimizi yaparız, şans da bizimle olursa kazanmamak kaçınılmaz olur. Şimdi geçelim günün maçlarına. Burnley şu an 7 maçtır yenilgi yüzü görmedi. Fakat hala daha düşme hattında. O bakımdan bu zorlu maçta en kötü bir puanla ayrılmayı planlıyor. Tottenham ise görüldüğü gibi önüne çıkan takımları önemli eksikleri olmasına rağmen devirmeye devam ediyor. Kane artık iyileşti. Fakat bu maçta riske atacaklarını sanmıyorum. Tottenham'da Alli dışında önemli bir eksiği kalmadı. Deplasman takımı aslında favori olarak gözükse de Burnley'nin fiziksel gücü ve hırsı maçın içinde uzun kalabileceklerini göstermekte. Bu maçta taraf bahsi beni biraz ürküttü. Çünkü olası bir beraberlik olabilir. Benim bu maçta en ideal tercihim karşılıklı gol var olacak. Torino son dönemlerin savunmada üstün grafik gösteren takımlarından biri ve son 4 maçtır rakiplerine karşı sağlam direnç gösterip gol yemediler. Yapılan bu savunmanın üzerine bu maçların arasından 3'ünün de ilk yarısından işi sıkı tutup kazanmayı bildiler. Atalanta ise İtalya gibi savunma ağırlıklı bir ligde gol yollarında sıkıntı çekmeyen bir takım. Hatta en son Milan'a karşı 3-1 mağlup olarak çok uzun süredir ilk defa mağlubiyetin tadına baktılar. Torino taraftarın desteğiyle kendi sahasında en azından bir gol bulmayı başaracaktır. Atalanta ise Milan mağlubiyetinden sonra istikrarını devam ettirmek isteyecek ve rakip takıma yüklenecektir. Bu maçta iki takımın da gol bulacağını düşünüyorum. En ideal tercih karşılıklı gol var. Başakşehir son dönemlerde performans olarak taraftarın istediğini verememekte. Bu gidişat ha yenildi ha yenilecek hissine kaptırıyor bizi. Fakat geride kalan 5 haftada 13 puan aldıklarını da unutmamak lazım. Diğer yandan Bursaspor'da krizler devam etmekte. Hücum hattında ligin en vasat takımlarından olan Bursaspor 22 haftada sadece 4 galibiyet alabildi. Bursaspor her ne kadar savunma hattına yüklense de Başakşehir set hücumlarından ve kontradan pozisyonlar üretebilmekte. Bu maçı kaybedip liderlik yarışını riske atmayacaktır. Benim ideal tercihim maç sonu 1.
Köln'de sıkıntılar tavan yapmış durumda. Son 4 maçta sadece 3 puan alabildiler ve bu gidişat yönetimin takım üzerinde inanılmaz bir baskı kurmasına sebep oldu. Ev sahibi ekipte kısa vadede düzelmeler olmazsa takım üzerinde farklı kararlar verilebilir. Bu takım ligin en çok gol atan takımı. Modeste'nin de oynamaya başlaması ile bu maçta rahat 2 veya 3 gol bulacaklarını düşünüyorum. Deplasman ekibi ise dış saha maçlarında gol bulma yeteneğini bu maçta da sergileyip Köln'e karşı bir gol bulacaktır. Bu maçta en ideal tercih üst. Bugünün en güvenilir maçlarından biri olarak görüyorum bu maçı. Taraf bahsi oynayarak kendimizi riske atmaya gerek yok. Takımların istatistiklerine bakarak bu maçta ya gol olmayacağını ya da olsa bile en fazla bir gol olacağını görüyoruz. Ev sahibi ekibin son 5 karşılaşması 2.5 alt seçeneğiyle bitti. Deplasman ekibinde ise durum daha ciddi. 7 haftadır 2.5 gol üstüne çıkamadılar. Dediğim gibi günün güvenilir maçlarından. En ideal tercih alt. İngiltere'de Championship'te üst sıralara tırmanmaya çalışan Bolton ile alt sıralardan uzaklaşmaya çalışan Leeds United karşı karşıya gelecek. Bolton teknik direktör değişikliğinden sonra çok daha iyi bir yola girdi. Doğrudan Premier Lig'e çıkmaları zor fakat playoff için çok ciddi şanslarının olduğu gerçek. Bu planlar doğrultusunda Leeds United gibi takımlar karşısında alınacak galibiyetler moral ve özgüven anlamında fazlasıyla önemli. Leeds United son dönemde performansını iyice düşürmüş durumda. Son 5 haftada sadece 1 puan alınması hem yönetimi hem taraftarı oldukça kızdırdı. Bolton deplasmanında daha dirençli ve puan için mücadeleci bir Leeds United izleyeceğiz. Taraf bahsi bu maç için biraz kritik diye düşünmekteyim. En ideal tercih maç sonu 2-3 gol. Benevento'nun son 3 maçta gelen 9 puanı sıralamada takımı iyi bir yere getirdi. Ayrıca deplasman ekibinin savunması iyi grafiğini bu aralar ön yüzüne çıkartıyor. Son 3 maçta hiç gol yemediler. Ev sahibi takım ise son 5 maçta sadece bir kez kazandı ve son 3 maçı da beraberlikte kapattı. Gol yollarında kısır geçecek bir maç. Bence bugünün güvenilir bahislerinden olabilir. En ideal tercih 2.5 gol alt. İşte karşınızda gol kokan bir maç. İki ekibin karşılaşmalarına göz attığımızda gözümüze çarpan ilk şey sürekli gollü maçlar oynamaları. Ev sahibi ekip özellikle kendi evindeki maçlarda gerçekten çok iyi işler çıkartıyor. Deplasman ekibi her ne kadar ligin 15. sırasında yer alsa da ligin ilk 4 takımından sonra en çok gol atan takım. Bu maçta her iki takım da rahatça goller bulacaktır. En ideal tercih 2.5 üst.
Ligin 3. sırasında bulunan Osasuna son 5 maçtır mağlubiyet yüzü görmedi. Takım formunu korumaya devam ederken gözümüze çarpan en büyük özellik maçta tek gol bulup kapanmaları. Ve gerçekten Osasuna savunması bu konuda çok başarılı. Zaragoza ise ligin şu an 14. sırasında ve kendilerinden beklenilen performansı henüz gösterebilmiş değiller. Son 5 maçta 2 galibiyet ve 3 beraberlik alan deplasman ekibi 3 maçında da karşılaştığı takımlara karşı gol bulmayı bildi. Bu maçta en fazla 2 veya 3 gol çıkacağını düşünüyorum. En ideal tercih 2-3 gol olacak. Breda her geçen gün performansından biraz daha ödün veriyor ve ligde kalma ümitlerini gün geçtikçe azaltıyor. Öyle ki son 3 maçta hiç gol bulamadılar ve kalelerinde tam 11 gol gördüler. Deplasman ekibi ise sezonun başında kötü bir grafikte olsalar bile başarı çizgisini düzeltip kendilerini toparladılar. Ligin ikinci yarısında 5 maçın 4'ü galibiyetle ayrılan deplasman ekibi bu performansla devam ederse Avrupa Ligi için playoff oynama hakkı kazanabilir. Oran bakımından riskli olarak gözükse bile deplasman ekibinin bu maçı rahat kazanacağını düşünüyorum. En ideal tercih maç sonu 2. 23 Şubat Cumartesi analizlerimiz bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz sayfamı takip etmeyi unutmayın. Her zaman kaybettiğinizde üzülmeyeceğiniz kadar para yatırın. Hepinize saygılar, sevgiler.